Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbinallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Cümleden hoş geldiniz. Geçen hafta birinci dörtlükten konuşmuştuk inşallah. Bu sefer ikinci dörtlükten başlayalım. Birinci dörtlüğün ilk satırında hatırlarsanız yar adıyla başlayayım sözüme diyor yazan kardeşimiz. Geçen de söylemiştik de işte buradaki yar, biz sevgileri hep yanlış anlarız da diyor ki aslında o yardan kasıt Allahu Teala'dır. Bak Allah'ın kuluna hitabına bak ki ben kainatta ne varsa insan için yarattım diyor. Her şeyi. İnsanı da kendim için yarattım. Allah sevgisi de kul sevgisinden geçer. Hani Mecnun'u örnek vermiştik ya bak. Ömrü çöllerde Leyla diyerek geçti. Leyla'ya kavuştuğu zaman hiç yüzüne bile bakmadı. Leyla'yı ararken Mevla'yı buldum dedi. Elhamdülillah. Gerçek aşk. Hazreti Züleyha annemiz de bak öyle. O hırsının, sevgisinin yüzünden masum olarak Hazreti Yusuf'un 12 yıl zindanda yatmasına sebep oldu. Nasıl severdi onu? Gençliğini, güzelliğini, gözlerini kaybetti onun hasretiyle. Tüm servetini kaybetti. Sarayda bir kraliçeydi. Bak Hazreti Yusuf'la evlendiği zaman diyor, o da Müslüman oldu. İşin hakikatini öğrenince Yusuf Aleyhisselam'ın yüzüne kafasını kaldırıp bakmadı bile. Yusuf Aleyhisselam şaşırdı. Ya Züleyha, sen ne kadar severdin beni. Neden böyle davranıyorsun? Ben hakiki aşkı buldum ya Yusuf. Meğer Yusuf Yusuf diye aradığım gerçek aşk değilmiş bak. O kulun aşkından Mevla'nın aşkına kavuştu. Şeyh Efendi Hazretleri de ona çok Dikkat çeker de affedersiniz diyor ki eşek aşkıyla Allah aşkını ayırmayalım diyor. O manevi bir sevgi. Çünkü bak böyle cemaatlerde çok yaşanır. Şeyhimizi nasıl severiz değil mi? Hani biz zannediyoruz ki herhalde böyle kadınlar çok Şeyh Efendi'nin böyle üstüne düşüyor, onu çok seviyor. Erkek de aynı. Bir bakıyorsun karısı ne kadar muhabbetine seviyorsa ondan daha fazla derece kocası da seviyor. Neden? Bu Allah rızası için o Allah'ın yeryüzündeki vekiline olan muhabbettir. Bu konuda hem ayet var hem hadis var. Bak Allahu Teala diyor ki Efendimiz'den için peygamberi eşlerinizden, çocuklarınızdan, kardeşlerinizden, annenizden, babanızdan daha çok sevmedikçe hakiki mümin olamazsınız. Bak ayet. Bak Efendimiz aynısını derdi. Beni ananızdan, babanızdan, eşlerinizden, çocuklarınızdan daha çok sevmedikçe kamil Müslüman olamazsınız. Allah diyor. Allah sevmiş onu, düşün. Habibim diyor, biricik sevgilisi, seni yaratmasaydım alemleri yaratmazdım. Hiçbir şey yokken Allah Efendimiz'i kendi nurundan yarattı. O kadar Allah'ın yanında kıymeti var. Hiçbir şey, ne arş, ne kürsü, ne levh-i mahfuz, ne cinler, ne yeryüzü, ne gökyüzü, hiçbir şey yokken düşün. Bak Hazreti Adem yaratılmazdan 2000 yıl önce ben peygamberdim diyor Efendimiz. Onu sevmeden hiç sevgi olur mu? Bunu da şimdi biz yanlış anlıyoruz. İyi hocam, Allah'ı sevelim, Resulünü sevelim. Eşimizi, çocuklarımızı, hiç kimseyi, anamızı, babamızı sevmeyelim mi? Sevilmez mi? O kainatın sultanı hanımlarını, çocuklarını sevmiyor muydu? Ama öyle kuru kuruya puta tapar gibi bir sevgi değil. Onlar Allah'ın bize birer hediyesi gibi seveceksin eşini, çocuklarını. Dünyanı onun üstüne kurar, onu putlaştırırsan o senin imanına sebep olur, Allah muhafaza. Sevilmez mi? Nasıl severdi bak Hatice annemizi. Bastığı yerleri öpeyim ben o annemizin. Vefat edene kadar hiç kimseyle evlenmedi Efendimiz. Vefatından sonra bile Mekke fethedildiği zaman diyor, Hazreti Hatice'ye hizmet eden kölelere bile maaş bağladı diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onlar Hatice'ye hizmet etti diye.
<clears throat> Kurban keserdi Ayşe annemizle evliyken. Bunu filana gönderin. O Hatice'nin arkadaşıydı. Bak bak. Bir gün Ayşe annemiz öyle darlandı da ya Resulallah biz senin eşin değil miyiz? Ölmüş gitmiş kemikleri çürümüş birine mi bu muhabbetin? Vallahi diyor herkes beni inkar ederken o beni tasdik etti. Herkes bana düşmanlık yaparken o tüm servetini benim yolumda harcadı. <coughs> O öyle bir annemizdi elhamdülillah. Hani 2 hafta önce de böyle genç kardeşlerimiz için inşallah orada var da CD'si. Evlilikte nelere dikkat etmemiz lazım, nasıl bir eş seçmemiz lazım öyle güzel izah ettik de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki saliha bir hanımı olan dininin yarısını kurtarmıştır. Çok önemli. Kalan yarısı da kendine kalmış elhamdülillah. Seni yuvana bağlayan, güler yüzüyle karşılayan, Allah'a dört dörtlük ibadet eden, kocanın dindeki yerini bilen bir hanıma hiç yeter olur mu? Şimdi bakıyorsun, kaprisiyle kocasını dışarıya düşürüyor kardeşimiz. Ondan sonra siyim siyim ağlamaya başlıyor. Hocam diyor, kocam işte birine bulaştı da beni terk etti de. Niye terk etti acaba? Kim huzurlu sıcak yuvasını terk edip de dışarıda birine bulaşır? <clears throat> Hep diyorum, eğer bir erkek dışarı düşüyorsa %90 evdeki hanımın suçu. %10 da eğer o iyi olduğu halde onu yapıyorsa onun suçsuzluğu, o ayrı mesele. Ya hiç bilmez öyle kapris kapris üstüne bunaltır. Eve geldiğine pişman eder. Ondan sonra hocam kocamı kaybet. Nasıl kaybetmeyeceğim? Affedersin dışarıda bir sürtük onun sana vermediği saygıyı, muhabbeti veriyor. O da sende bulamadığı mutluluğu onda arıyor işte. Yuvanı yıkıyor. Ya. O Ayşe annemize bak. 65 yaşındaydı. Efendimiz 50 yaşında. Ya Resulallah sana kadınlık görevlerimi yapamaz oldum. Seni elimle evlendireyim. Kimi arzu ediyorsan şuna bak. Efendimiz yine evlenmedi. Sevgiyi görüyor musun? Ya. Her şey cinsellikte değil ki.
Dinimiz ne kadar güzel. Eşine şöyle bir muhabbetine bakman, onun ağzına bir lokma vermen, onun saçını muhabbetine okşaman sadakadır diyor. Yuvandaki mutluluğun bak, getirisine bak. Sadaka illa bir fakire para vermek değil. Ama işte dinimizi bilemediğimizden bugün böyle bir kardeşimiz televizyonda konuşuyordu da ne kadar güzel bir mevzu şey etti. Bir hoca efendi diyor öyle Karadeniz tarafında gezideymiş, öyle bir yerde davet üzerine diyor sohbet yapıyor. Şimdi bak, gönlümüz güzel de dinimizi bilmiyoruz. Efendimizin ailedeki yaşantısından haberimiz yok. Hoca Efendi Efendimizin eşlerine nasıl güzel böyle davranışlarından bahsediyor diyor. Orada yaşlı bir sohbetin ortasında bakmış kalkmış gidiyor. Hacı amca nereye gidiyorsun dedi diyor. Seni protesto ediyorum dedi diyor. Allah Allah, neden protesto ediyorsun? Koca peygamber kılıbık ettin çıktın dedi diyor. Bak bak. Hani güya hanımlarına çok iyi davranıyor ya. Böyle sertliği biz baba yiğitlik zannediyoruz. Her zaman derim, senin baba yiğitliğin esas hanımın yiğitliğinden geliyor. O bak sana öyle her şeyini dört dörtlük yapıp sana öyle evinde destek olmasa senin herifliğin nasıl on para? Allah muhafaza. Onun için Rabbim inşallah iyilerle karşılaştırsın bizi de, o çok önemli yani. <clears throat> Şuradan okumaya başlayalım inşallah. Sen senin olmazsan tüm dertler biter, varını yoğunu mürşidine ver. Ustanın elinde kütük ol yeter, teslim olan zarar etmez kurbanım diyor. Bak burada sen senin olmazsan tüm dertler biter. Buradaki kasıt ne işte, hep ben diyoruz ya, o benlikten sıyrılmayı işaret ediyor. Sen senin olmazsan kimin olacaksın? Hani diyoruz ya tasavvufu tarif ederken ben demeyi bırakıp da sensin diyebildiğimiz noktada gerçek kamil Müslüman oluyoruz işte inşallah. Tüm dertlerin biter. Her dert benlikten kaynaklanıyor. Başımıza ne musibet geliyorsa bak şeytanın akıbetine.
750 bin yıl Allah'a ibadeti var. Yeryüzünün her karışında onun secdesi vardır diyor Şeyh Efendi Hazretleri. Dört meleğin başkanıydı. Akıbetine baksın. Neden? Benim dedi her şeyi berbat etti. Hiçbir şeyi kendimizden bilmeyeceğiz yani. Sensin diyebilsek, o sensin dediğimiz sultan bile nasıl bize rahmetiyle nazar edecek? Her şey nasıl farklı olacak? Bak Mevlana Hazretleri bu konuda çok güzel bir kıssası var da <coughs> bir gün diyor öyle aslan, kurt bir de tilki ava çıkmışlar. Aslan tabii bak orada bir mürşidi diyor temsil ediyor. Kurdunla tilki de muritleri, bak oradaki şeyhe itaat, sadakat neler doğuruyor. Aslan diyor büyük bir öküz avladı diyor. Bir tane de koyun, bir tane de tavşan, üç tane av. Öbürleri tabii yanında geziyor seyis gibi. Böyle mola verdiler diyor. Bak şimdi aslan diyor ki kurda, Kurt efendi şu avları üçümüzün arasında diyor bir taksim et bakalım. Bak hiçbir katkısı olmadığı halde kurt hemen nasıl kendine paye çıkarıyor. Diyor ki efendim bu öküz sizin. Koyun da benim. Bu tavşan da diyor tilki kardeşin olsun. Aslan nasıl bir pençe attı diyor kurda. Cansız yere serildi diyor oraya. Bire edepsiz dedi diyor. Haddini nasıl aştın? Sen nasıl bir böyle bir taksimatta bulunuyorsun? Benim gibi bir krala. Bu avlarda bir gayretin payın mı var? Kurt oraya öldü gitti diyor, işe bak sen. Bu sefer tilkiye döndü diyor aslan. Hadi bakalım tilki efendi dedi diyor. Şu avları sen pay et. Bak şimdi manzaraya bak. Tilki dedi ki diyor, efendim bu öküz sizin sabah kahvaltınız olsun. Koyunu da öğlen yiyin afiyetine. Akşam da hani hep hafif yemek yenir ya. Tavşanı da akşama bir ziyafet çekersiniz. Size afiyet şeker olsun. Üçü de diyor size yakışır. Allah Allah. Aslan dedi ki diyor, böyle adaletli bir taksimi sen kimden öğrendin?
Bak tilki diyor ki kurttan öğrendim diyor. Kurdun neticesini gördü ya orada, akıbetini. Ya. Burada ne var? Bak muritler arasında işte ibret almak çok önemli. Hani bir olay yaşıyorsun, sırtını dönüyorsun gidiyorsun. Halbuki belki kendi başımıza gelerek yaşayacağın, alacağın bir ibretin ne kıymeti var? Şimdi kurt o işten ibret çıkarsa ne olacak? Hayatına mal oldu. Ama orada tilki için çok güzel bir ibret var. Başına bir sıkıntı gelmeden başkasının yaşadığı bir şeyden ibret alma olayı bu. Çok güzel. Bu işte bedava tecrübedir. Kurdunki paralı. Hani birine nasihat edersin, hiç dinlemez derler ya, 40 nasihattan bir musibet iyi diye. Başına gelince eyvahtır ama ondan ders alsan ne olacak? Sana çok pahalıya patlıyor. Bak aslan dedi ki diyor, senin bu taksimatından çok ben mutlu oldum. Sadakatin de hoşuma gitti. Öküz de senin olsun, koyun da senin olsun, tavşan da senin olsun dedi diyor. Benim onlara ihtiyacım yok. Ben daha gider alasını avlarım. Fakat sen burada bu edebi gözettin ya, senin her günkü ziyafetin de benden. Bak bak. Bir mürşit o edepli muridinin her şeyine nasıl kefil oldu diyor orada. Bundan sonra